Kumçatı beldemizde aspir bitkisinin hasadını yapmak üzere bir araya geldik. Tabii aspir bitkisi özel ve önemli bir bitki. Şırnak ilimizde ürün desenini arttırma çabası içerisindeyiz. Bu bağlamda aspir bitkisinin de burada deneme üretimi yapıldı. 30 dönüm yaklaşık bir arazi üzerinde deneme üretimi yapıldı ve bugün hasadını gerçekleştireceğiz. İlimizde malumunuz iklim ve coğrafya şartlarına uygun şekilde buğday, arpa gibi ürünler geleneksel olarak yetiştiriliyor. Meyvecilik alanında da gene fıstık, ceviz, badem gibi ürünler yetiştiriliyor. Üzüm gene aynı şekilde yetişen ürünler arasında. İncir gene çok kaliteli bir şekilde üretimi gerçekleştirilen ürünler arasında. Özellikle de kurak alanlarda, kuru tarıma uygun alanlarda ürün çeşitliliğini, desenini arttırmak adına valiliğimizin himayesinde, İl Tarım ve Orman Müdürlüğümüz bünyesinde Tarım Orman Bakanlığımızın Kırsal Kalkınma destekleri, gene GAP Bölge Kalkınma İdaresi'nin, Dicle Kalkınma Ajansı'nın destekleriyle çeşitli projeleri üretip hayata geçirme gayreti içerisindeyiz. Bu bağlamda gene il özel idaremizde de her yıl tarım projelerine belli bir bütçe ayırıp bu projeleri desteklemeye çalışıyoruz. 2 hafta önce gene ilimizde bu bahsetmiş olduğum ürün desenini, çeşitliliğini arttırma maksadıyla soya fasulyesiyle ilgili gene desteklerimiz oldu ve sertifikalı soya tohumunu çiftçilerimize dağıttık ve Silopi ilçemizde şu anda onunla ilgili de çalışmalar yapılıyor. Biliyorsunuz soya da kullanım alanı itibariyle çeşitlilik arz eden bir bitki. Bugün de aspirle ilgili geçtiğimiz yıl çalışmalarını gene Tarım Orman Müdürlüğümüz bünyesinde başlattığımız ve projeye dönüştürdüğümüz sözleşmeli çiftçilik uygulaması kapsamında Kumçatı'da ekimi güz aylarında yapılan ve şu anda hasat aşamasına gelen bir bitki. Bu bitki de gene kullanım çeşitliliği fazla olan bir bitki. Yemeklik olarak da kullanılabildiği gibi biyodizel özelliği de olan, tıbbi aromatik bitki özelliği de gene yapraklarından özellikle faydalanmak suretiyle kullanılan çiçeklerinden. Bu nedenle az önce hocamız da açıkladı. Yalancı safran olarak piyasada da ticarete de konu olan, satışı yapılabilen bir bitki. Gene küspesi hayvan yemi olarak kullanılabiliyor. Dolayısıyla böyle çok fonksiyonlu bir bitkinin üretiminin gerçekleştirilmesi Ve özellikle de kurak alanda yetişme özelliği nedeniyle ilimizin de özellikle coğrafi olarak batı kesiminde biliyorsunuz ovalarımız, arazilerimiz var ve bunların bir kısmı kuru tarım yapılmaya müsait. Bu bitkinin de kurak alanları seviyor olması da avantaj sağlayacaktır diye düşünüyorum. Az önce gene aldığımız bilgilere göre ülke genelinde 40 bin ton civarında ki bu sene %50 artış bekleniyor. Biz de Şırnak olarak bu anlamda aspir bitkisini bu başarılı deneme üretimi sonrasında çiftçilerimizin de inşallah ilgi göstermesiyle ve biz de gene projelerle destek vermek suretiyle arttırma gayreti içerisinde olacağız. Ben katkı ve emeği olan herkese teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlı ve uğurlu olur. Bugün ilk hasadını yapıyoruz. İlk örnek uygulamayı yapıyoruz. İnşallah ilerleyen yıllarda, ilerleyen zamanlarda çok daha geniş alanlarda üretimini yapıp çiftçilerimizin kazancına da katkı sağlayacağı beklentisi ve inancıyla herkese teşekkür ediyorum. Sağ olunuz, var olunuz. Hayırlı uğurlu olsun.